Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Dersimiz 3. sınıf matematik, konumuz birim kesir. Birim kesir nedir? Birim kesir bir bütünün eş parçalarından her birine birim kesir denir. Bir bütünün eş parçalarından her biri. Bütün parçalara bölünecek, eşit parçalara, bir tane parçasına birim kesir diyoruz. Bir bütünü böl eşit parçalara, al birini. İşte birim kesir sana. Bir tane örnek göstereyim hemen size. Evet, bütünü kaça böldüm? 3 eşit parçaya böldüm. Bir tanesini alıyorum. Bir tanesini boyadım. Alın size birim kesir. 3'te 1. Sadece bir parçayı boyamamız gerekli birim kesir için. Yani pay her zaman 1 olmalı. Birim kesir de bu. Pay 1 olduğunda birim kesir. Yapalım etkinliğine bakalım. Aşağıdaki birim kesirleri modelleyerek çizelim. Daha sonra belirtilen kesir kadarını boyayalım. Bakalım 1 bölü 6, 1 bölü 8, 1 bölü 4, 1 bölü 5. Gördüğünüz gibi bütün paylar 1. 1 olduğunda üst kısımlar yani paylar birim kesir olur. 6'da 1, 8'de 1, 4'te 1, 5'te 1. Şimdi bunu modellerle gösterelim. Bu kesir bize ne anlatıyor onu anlamamız lazım. 6 eşit parçaya böl, bir parçasını boya demek istemiş. Haydi yapalım. Bir bütün çizelim önce. Bir bütün çizdik. Ne yapacağız? 6 eşit parçaya böleceğiz önce. 6 eşit parçaya böldük. Bir tanesini boya demiş bize kesrimiz. İstediğimiz bir tanesini, bir parçayı boyayabiliriz. Bunu boyayabiliriz. İstersek bunu boyayabiliriz. İstediğimiz bir tanesini boyayabiliriz. En sağdakini boyamak istiyorum ben. 6'da birlik birim kesrimizi çizmiş olduk. Şimdi 4'te birlik kesrimizi çizeceğiz. Ne demiş kesrimiz bize? Bir bütünü 4 eşit parçaya böl, bir tanesini boya demiş. Evet, bu sefer daire çizelim. Bir bütünü 4 eşit parçaya böl. 2'ye böldük, 4'e böldük. 4 eşit parçaya böl, bir parçasını boya. İstediğimiz bir parçayı boyayabiliriz. 4'te 1.
Evet, kesrimizi çizdik. 4'te 1. Bu seferki kesrimiz 8'de 1. Bir bütünü 8 eşit parçaya böl ve bir tanesini boya demiş kesrimiz bize. Yine bir daire çizebiliriz. 8 eşit parçaya kolayca bölebiliriz. 2'ye böldük. 4'e böldük. Şimdi 8 eşit parçaya bölmüş olduk. Bir bütünü 8 eşit parçaya böldük. Bir tanesini boyayacağız. Birim kesir, bir parçası. Evet, 8'de 1. 8'de 1'i boyadık. Şimdi sıradaki kesrimiz ne demiş bize? Bir bütünü 5 eşit parçaya böl ve bir tanesini boya demiş. Haydi yapalım. Daireyi 5 eşit parçaya kolay bölemeyiz. O yüzden bir dikdörtgen çizelim. Dikdörtgeni çizdik. 5 eşit parçaya böleceğiz. 5 eşit parçaya böldük. Bir tanesini boyayacağız. Bir tanesini boyayın demiş çünkü bize. Birim kesir, bir parçası. Evet. 5'te 1. Sıradaki sorumuza bakalım. Aşağıdaki modelleri inceleyelim. Modellerin belirtildiği kesri ve modellere ait birim kesri yazalım. Önce modellerin kesrini yazacağız. Kaç tane birim kesir var onu bulacağız. Şimdi birinci şeklimizi yaparak anlatayım size. Birinci şeklimiz kaç eşit parçaya bölünmüş? Önce onu sayalım. 1, 2, 3, 4. 4 eşit parçaya bölünmüş. Kaç tane parçası boyanmış? 1, 2 parçası boyanmış. 4'te 2'si boyanmış. 4'te 2 ya da 2 bölü 4 diyebiliriz bu kesrimize. Peki kaç tane birim kesir var? Birim kesir boyanan her parçalardan bir tanesiydi. Bir tane burada var, bir birim kesir, bir de burada iki tane birim kesir var. İki tane parça boyanmış çünkü. İki tane birim kesir var. Peki bu şeklin birim kesri nedir? Kaç parçaya bölünmüştü şeklimiz? 4. Birim kesri neydi? Sadece bir parçasının boyanmasıydı. Bir parçası birim kesirdi ve paya 1 yazdığımızda birim kesir oluyordu değil mi? 4'te 1'i bu şeklin birim kesridir. 4'te 1.
Şimdi sıradaki şeklimize bakalım. Kaç eşit parçaya bölünmüş? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 eşit parçaya bölünmüş. Kaç tanesi boyanmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tanesi boyanmış. Evet, birim kesri neydi bunun? Sadece bir parçası, yani şurası birim kesri. Kaç tane boyanmış kısım var? 6 tane boyanmış birim kesir var. Kaç parçaya bölünmüş şeklimiz? 10. 10'da biri bu şeklin birim kesridir. Sıradaki şeklimiz kaça bölünmüş sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8'e bölünmüş. Kaç parçası boyanmış? 1, 2, 3, 4 parçası boyanmış. 8'de 4'lük bir kesir bu. Peki birim kesri nedir? 8'de 1'dir. Peki kaç tane birim kesir var? Bu soru size gelsin. Yorumlara yazmanızı istiyorum. Kaç tane birim kesir var bu şeklimizde? Etkinliğimiz burada bitti. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.